Selamünaleyküm kardeşlerim. Verenel Derneği Psikososyal Destek Ekibi olarak Hatay Kırıkhan Deprem Şehitliği'ndeyiz. Yanımızda İlhami abimiz var. İlhami abi buyur inşallah.
Efendim öncelikle kalbi duygularımızda sizin gibi hanımefendi kardeşlerim, beyefendi kardeşlerimin bu hayırlı ziyareti gerçekleştirmelerinden mütevellit bizler kalbi duygularımızla sizlere teşekkür ediyoruz. Bizler şu hüzünlü günlerimizde sizin gibi kıymetli kardeşlerimizin bir sebeple buraya getirilişi mutlak manada Yüce Allah'ın hakimiyetinde, muradında hasıl olmuş bu güzel günler hürmetine bir ikramdır ki manevi olarak rızıklanıyoruz.
Hatay Kırıkhan'dayız. Verenel Derneği olarak Kırıkhan Şehitliği'ne fidanlar dikip karanfiller dağıttık. 6 Şubat'ta olduğu gibi dün, bugün biz hep sizinleyiz.